Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakaı Fıtrın Delilleri. İbn Ömer radıyallahu teala anhuma'dan şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekat-ı fıtrı Müslümanlardan köleye, hürre, erkeğe, kadına, küçüğe, büyüğe, hurmadan bir sağ yahut arpadan bir sağ olarak vacip farz kıldı. Ve bu sadakanın halk bayram namazına çıkmazdan evvel verilmesini emreyledi. Bunun kaynağı ise Sahih Buhari hadis yedi yüz kırk dokuz. Buhari Buhari cilt iki sayfa yüz otuz dokuz bab yetmiş yedi Kitab-ı Zekat, Müslim cilt bir sayfa altı yüz yetmiş yedi bab dört hadis dokuz yüz seksen dört Kitab-ı Zekat. Başka bir hadiste ise Ebu Said el-Hudri radıyallahu teala anhu'dan biz rivayet ediliyor. Bir sadakayı fıtrı bir sağ yiyecek veya arpa veya bir sağ hurma veya bir sağ ekit denen yoğurdun kurusu veya bir sağ kuru üzümden çıkarırdık. Bu hadisin kaynağı Sahih Buhari tercümesi Ötüken Yayınları cilt üç sayfa bin dört yüz otuz altı bin dört yüz otuz yedi, Buhari cilt iki sayfa yüz otuz sekiz bab yetmiş iki yetmiş altı, Müslim cilt bir sayfa altmış, altı yüz yetmiş sekiz bab dört hadis dokuz yüz seksen beş Kitab-ı Zekat, Muvatta cilt bir sayfa iki yüz seksen dört hadis elli üç Kitab-ı Zekat, Tirmizi cilt üç sayfa elli dokuz bab otuz beş hadis altı yüz yetmiş üç Kitab-ı Zekat, Ebu Davud cilt iki sayfa iki yüz altmış yedi iki yüz altmış dokuz bab on dokuz hadis bin altı yüz on altı bin altı yüz on sekiz Kitab-ı Zekat, Nesai cilt beş sayfa B elli bir at bab otuz yedi otuz dokuz kırk iki kırk üç Kitab-ı Zekat, İbn-i Mace cilt bir sayfa beş yüz seksen beş bab yirmi bir hadis bin sekiz yüz yirmi dokuz Kitab-ı Zekat.
Evet. Bunun kaynağı böyleydi. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlardan köreye, köleye, hüre, erkeğe, kadına, küçüğe, büyüğe, hurmadan bir sağ yahut arpadan bir sağ olarak vacip yani farz kıldı ve bu sadakanın halk bayrağı, halk bayram namazına çıkmadan evvel, çıkmazdan evvel verilmesini emretti. Ebu Hureyre, Ebu Said el-Hudri radıyallahu teala an dedi ki biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir rivayette biz sadakayı fıtrı bir yiyecek veya arpa veya bir sağ hurma veya bir sağ ekit denen yani yoğurdun kurusu veya bir sağ kuru üzümden çıkarırdık. Bunların delillerini okudum. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.